Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, hesap yeni hesap açtım. Artık bu hesapta video çekeceğim. Eğer yoğun bir istek olursa diğer hesabımdan de devam ederim. Evet, isterseniz şimdi bir maçımıza girelim. Yeni açtığım için daha şey yapmadım. Hemen girelim. Şöyle kıralım. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ın neden sesi gelmiyor diyorsanız şimdi açacağım. Sıkıntı oldu Brawl Stars'ta. Hemen şöyle Nita'mızla da kıralım. Bu hesapta kupa yolunu bayağı bir ilerleteceğim. Bizim Colt ölmüş. Kim ölmüş? Bu ayı ölmüş. Hemen seni bir keselim Nita. Nasıl alamadım ben onu? Neyse. Şöyle girelim. Şey yapalım. Ayarlardan yanlışlıkla kapatmışım. Şöyle ses çok fazla geliyordur. Geçtik. Savaşçım iki tane var. Koltuğu istesem alırım. Buğulu alacağım ya. Ta bura o kadar bir kupa yolu biriktireceğim. Neden? Çünkü şu büyük kutuyu ve ondan önceki küçük kutuları açacağım. Onun için de böyle bir şey lazım. Arkadaşlar ben böyle bir kulübe girmiştim. Hemen çıkayım. Kendime e, deneyim seviyesine ulaşmak için beşinci seviyeye gerekir. Adımı değiştirebiliyor muyum? Değiştiremiyorum. beşinci seviye olmam lazım. Yani deneyim oluyor bu. Hemen girelim. Yanımızda Shelly var. Yok, Büyücü Barley varmış. Arkadaşlar diğer hesabımda Leon'la Frank, Leon, Frank ve Ginny çıkmıştı. Bu hesapta da bir Piper beklerim. Piper'la Pam, Mortis'le Bibi beklerim yani. Şimdi gel bakayım buraya. Rosacık bir. Şurada iki olması lazım.
Şurada iki. Bu iki arkadaşlar. Şöyle ben bir dalayım buna. Şimdi arkadaşlar Nita'nın Ice'ını atalım. Bakalım adamlar nerede? Bir tanesi burada. Hallettik onu. Kilini çaldım bu arada arkadaşımızın. Bir tane de burada var. Sen beni alabileceğini mi sanıyorsun? Gel. Gel dene. Şu üçlük şeyle beni alabileceğini düşünüyor. Sensiz buradan çıkmayacağım Emprima. Ayım koş. Şu öfkeyi de alayım ki proyum, iyice pro olayım. Tek. Sana çaldırmam Barley'cim. Kusuruma bakmam. Hemen girelim şöyle. Rütbe atladım. Buna kasabileceğim kadar kasacağım. Dediğim gibi bro kadar çıkacağım. Ben ne çıkmasını beklerim bana. Bir Daryl çıkar. Çıksın. Jackie çıksın. Piper lütfen ve lütfen çıksın. Mortis çıksın. Max veya Tara çıksın. Onlar da çıkmazsa mister P çıksın. Efsanevilerden çok da bir beklentim yok. Hemen atsam mı ki diyorum içimden. Şunu alamıyor muyum? Alamıyorum. Şuradan kaç tane var kutu? Bir. Küçük kutuları sayalım. Şuradan bir. İki, yok. Bu iki olmaz. Bu iki. Bu üç. Üç tane şeyimiz var arkadaşlar. Küçük sandığımız. Ve bende de üç tane var. Bunu ileriki zamanlarda daha fazla yapmayı düşünüyorum. Hemen girelim. Nitoş'umuzla. Nitoş. Nitoş. Ni toş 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 ni toş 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 niş toş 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 niş toş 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 niş toş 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 ni toş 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 yürü git. Gidin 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 din öldüm. Arkadaşlar öldüm. Neden öldüm? Çünkü dört kişiye aynı anda dalmaya çalıştım. Bu yüzden öldüm. Başka bir şeyimiz yok.
Şuradan. Şuraya girelim. Hayır Nitoş'la neyse. Arkadaşlar şöyle girelim. İçeriden ses geliyorsa özür dilerim. Çünkü akşam çekiyorum. Misafirler var. Ya, binadaki komşularımız var. Arkadaşım geldi. Az önceki Poyraz adında gördüğünüz kişi az önce savaşıyordu. Davet edecektim ama savaştığı için edemedim. Arkadaşlar bu arada sesim biraz yorgun gelebilir. Neden? Çünkü gece dediğim gibi, o yüzden biraz zor oluyor geceleyin video çekmek. Arkadaşlar şöyle. Tara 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 tara. Ayım git onu al. Arkadaşlar ben ölürsem takım gider. Arkadaşlar bu arada böyle videosu gelmesini istiyorsanız bol bol like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aa, öldüm. Ve Şiller onu alması lazım büyük bir ihtimal. Evet, Şiller aldı. Şu Nitoş'u da alırsak, şu Nita'yı da, şu Nita'yı da, şu Nita'yı da, şu bak, şu şu bak şu var ya, şu Nitoş. Gel. Gel Nitoş. Gel. Hayır vur, vurayım. Helal ayım. Kaç Şeli. Arkadaşlar Şeli bir oradan kaçarsa sevinirim. Ayım ikinci kilini de almış. Ya saldırıyorum ona. Aldım. Artık dalga geçebilecek durumdayız. Poco da tam ölmüş. Hemen. Arkadaşlar ben bir almayı düşünüyorum bütün hepsini. Haydi bismillah. Neyse. Colt. Gelsin bakalım Colt'umuz. Ve büyük bir hızla devam edeyim şunu almayı. Ve başla.
Lütfen karakter, lütfen lütfen. Rosa çıktı arkadaşlar, Rosa. Yes be, Rosa çıktı. Sizin uğrunuza Rosa çıkarttım arkadaşlar. Sizin sayenizde Rosa çıkarttım. Ve kaç kupada? yüz yirmi iki kupada. Şanslı mıyım? Şanslıyım. Arkadaşlar bugünlük bu hesabımı tanıtmak için de bu. Eğer daha fazla böyle bu hesapta video gelmesini istiyorsanız veya diğer hesabımda devam etmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bu sadece tanıtım için de görüşürüz.